Madem bu böyle tartışmalı bir meseleden gitti hocam, Diyanet'in bir fetvası. Tam da çocuklarımızla ilgili bu kadar kaygılı olduğumuz bir zamanda hepimizin böyle tüylerini diken diken etti. Ayarımız bozuldu yani. Fetvayı yayınlandığında ve okuduğumuzda. Niye böyle şeyler oluyor? Yani nedir o? Çocuklarla ilgili, evlatlık çocuklarla ilgili bir fetva yayınladı. Takip ettiniz değil mi?
Ettim tabii. Ettim, evet.
Nasıl takip ettiniz? Siz ne düşündünüz onu okuduğunuzda? Ne hissettiniz bir Diyanet İşleri eski başkanı olarak?
Yani öncelikle şunu ifade edeyim. Ben üç müessese Türkiye'de din güvenliği için çok önemlidir.
Din güvenliği.
Din güvenliği için İmam Hatip Liseleri, İlahiyat Fakülteleri ve Diyanet İşleri Teşkilatı. Diyanet İşleri Teşkilatı'nda da Din İşleri Yüksek Kurulu en az Diyanet'in kendisi kadar önemlidir. Böyle bir kurulun varlığı gerçekten önem arz ediyor. Meseleyi sadece Din İşleri Yüksek Kurulu'nun bir yanlış fetvası yahut fetvayı yayınlarken kullandığı yanlış dil üzerinden tek başına temellendirirsek haksızlık yapmış oluruz. İzin verirseniz ben bu meseleyi bütün olarak ele almak istiyorum. Yani bu evlatlık meselesini madem sordunuz. Bu konu Akif Bey son 20-30 yıl içinde İslam dünyasının en büyük konusu. Çünkü her üç Müslümandan birisi göçmen veya azınlık halinde yaşamaya başladı. On binlerce, yüz binlerce Müslüman çocuk dünyanın muhtelif yerlerine götürüldü. Kiliseler kendi mensuplarına bu çocukları evlatlık edinmeleri için teşvikte bulundu. Ancak Müslümanlar evlatlık meselesini doğru anlamadıkları için veyahut bazı temellerini yanlış koydukları için bu çocuklara sahip çıkmaktan uzak durdular. Şimdi Kur'an-ı Kerim evlatlığı kaldırmıştır diye bir cümlemiz var. Birinci cümlemiz bu. Kur'an-ı Kerim geldi, evlatlık müessesesini kaldırdı. Bu doğru bir cümledir ama Kur'an'ın kaldırdığı evlatlık nedir? Gerçekten. Kur'an'dan önce cahiliye döneminde Roma'da, Bizans'ta insanlar yetim ve kimsesiz kalan bir çocuğu, annesiz babasız kalan bir çocuğu evlerine alıp onlara annelik babalık yaptılar da Kur'an-ı Kerim bunu mu kaldırdı? Hayır. Peki Kur'an'ın kaldırdığı nedir? Kur'an'ın kaldırdığı tebennidir. Tebenni ne demektir? Oğul edinmektir.
Hiç kimse kız çocuğunu evlatlık olarak almamıştır. Zaten kız çocuklarını diri diri toprağa gömen bir toplumun kız çocuklarına sahip çıkması mümkün değildi. Peki niye oğul edindiler bunlar? Bunlar soyunu sopunu sürdürmek, atalar kültünü sürdürmek için bazen yaşayan bir annenin babanın çocuğunu alıp kendi çocukları olarak kabul ettiler. Kendi nesebiymiş gibi kabul ettiler. Annesi babası kendileriyim, biyolojik annesi babasının da kendileriymiş gibi onu çocuğu aldattılar, ona böyle ifade ettiler. Dolayısıyla Kur'an'ın kaldırdığı iki cümle söylüyorum. Kur'an'ın kaldırdığı evlatlık bizim bildiğimiz evlatlık değildir. Kur'an'ın kaldırdığı evlatlık tebennidir. Yani oğul edinmedir. Oğul edinme de niçin alıyorlardı? Atalar kültünü başka bir çocuk üzerinden soyunu sopunu sürdürmek için. Şimdi bunu böyle koyalım. Bir. İkincisi, Peygamberimiz de evlat edindi bu arada.
Zeyd bin Harise.
Zeyd bin Harise'yi evlat edindi ve muhteşem bir hikayedir. Babası ve amcası sonradan öğreneceklerdir köle olarak satıldığını ve Hazreti Hatice'ye en son verildiğini, Hazreti Hatice'nin Hazreti Peygamber'e onu verdiğini öğrenirler, gelirler ve Hazreti Peygamber'den isterler, satın almak isterler tekrar evlatlarını. Hazreti Peygamber onu hürriyetine kavuşturur. Zaten o bütün hürriyete insanlara zaten hürriyet bahşetmek için gelen bir peygamberdi. Ancak Zeyd bin Harise ben burada kalacağım dedi. Ben ayrılmak istemiyorum peygamberden dedi ki henüz peygamber değildi. Bu sefer evlat edindi. Adı ne oldu? Adı Zeyd bin Muhammed oldu. Şimdi bu Kur'an açısından çok büyük bir tehlikeydi çünkü peygamberlik Zeyd üzerinden krallığa dönüşecekti. Peygamberlik Zeyd üzerinden maddi ve manevi miras tebenniden dolayı sonraki evlada geçtiği için ki o evin anneleri üzerinde bile hakim ve söz sahibi olurdu cahiliyede.
Tebenniden dolayı.
Peygamberliğin krallığa dönüşmesi söz konusu olduğu için Cenab-ı Hak niçin Ebu Bekir yoktur, Ömer yoktur, Ali yoktur, Kur'an'da da Zeyd vardır derler ya. Bu Risalet-i Muhammediye'nin beka meselesiydi. Cenab-ı Hak bu olayı Risalet-i Muhammediye'nin beka meselesi olarak görüp müdahale etti.
Ve mâ kâne Muhammedun ebâ ahadin min ricâlikum, Muhammed içinizden herhangi birisinin babası değildir, bir erkeğin babası değildir derken önce bunu düzeltti. Muhammed bin Zeyd olmasını kaldırdı. Sonra ise bizzat kendisinden ayrılan Hazreti Zeynep'le evlendi. Bu o tebenninin meydana getireceği, genelde Zeyd-Zeynep evliliğini Kur'an'ın tarihselliği için delil olarak kullanırlar. Kur'an'ın evrenselliğinin en büyük delillerinden birisidir oysa. Çünkü Risalet-i Muhammediye'nin evlatlar üzerinden, gerçi daha sonra İranlarda kız çocuklar üzerinden de miras yürüdüğü için daha sonra biliyorsunuz Ehli Şia Hazreti Fatıma üzerinden bir manevi miras götürdü. Ama evlat üzerinden, bu tebenni, evlatlık üzerinden peygamberliğin yürümemesi için Cenab-ı Hak buna müdahale etti. Bu önce bunu düzeltelim. Şimdi gelelim evlatlık meselesine. Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim bir defa böyle atalar kültürünü sürdürmek, soy sopu sürdürmek için bir evlat edinmeyi kaldırdı. Bu çok önemli bir inkılap idi bu aynı zamanda ve bu doğru bir Kur'an-ı Kerim'in en büyük kararlarından bir tanesidir. Peki bu bizim annesiz babasız kalan, yetim kalan bir çocuğu evimize alıp ona annelik babalık yapmak, onu korumamıza engel midir? Değildir. Üç şartla değildir. Bir defa Peygamberimiz Aleyhisselam ben ve yetimin kefili cennette böyle beraber olacağız buyuruyor. Yani bir yetimin bulunduğu eve daima rahmet yağacağını bildiren peygamber müjdeleri vardır. Kimsesiz bir çocuğa sahip çıkmak, ona annelik babalık yapmak, ona şefkat göstermek, büyütmek, okutmak, evlendirmek, bu insanın bu dünyada yapabileceği en büyük ibadetlerden bir tanesidir. Peki ne şart vardır? Üç şart vardır. Bir, nesep iddiasında bulunmayacaksın. Biyolojik annesi, herkes biyolojik annesi babasının kim olduğunu bilmek zorundadır. Nesiller karışmasın diye. Bu çok önemlidir. Dolayısıyla buna riayet edeceksin. Bu nesep eksenli bir eve çocuk alma değil, himaye, koruyucu aile olarak onu alacak. Bu birincisi. İkincisi, öz çocuklarının mirasını paylaşırken Ona miras, o miras hukukuna göre değil ama vesayet üzerinden, vasiyet üzerinden affedersiniz, vasiyet üzerinden ki bir baba, anne kendi malının 1/3'ünü vasiyet edebiliyor. Çok rahat bir şekilde mirasını dağıtmadan önce 1/3'ünü diyelim veya ondan bir miktar en fazla yani 1/3'ünü bağışlayabiliyor. Onu çok rahatlıkla yetiştirdiği, himaye ettiği çocuğa bağışlayabilir ve böylece onu aşabilir. Üçüncü husus da mahremiyet meselesi. Mahremiyet meselesi de zaten Kur'an-ı Kerim'in muharremat nedir bellidir. Yani kim kim kimle evlenebilir, kim kimle evlenemez, bu çok açıktır. Dolayısıyla mahremiyet zaten biz kendi çocuklarımıza karşı da bir mahremiyet anlayışına sahip olmak durumundayız. Eğer evde böyle bir çocuğu yetiştirirsek anne baba olarak veya kardeşleri olarak bizim elbette mahremiyet esastır burada. Ama bütün bunların bir tarafa bırakılıp mahremiyet içindeki evlenebilir, evlenemez ifadesinin başa konularak efendim ifade edilmesi doğru değildir. Yani mesele hem bunun topluma çok iyi izah edilememesi meselesidir. Çünkü hakikaten ben de tartışmaları izledim. Tabii bir de depremin ikinci
Ya böyle bir zamanda, böyle bir ortamda bu insanlar, bu çocuklar böyle sokaklardayken hani bu düşünülür mü?
haftasında ama işte yani mesela sizin bir arkadaşınızın da gündeme getiriliş tarzı kabul edilebilir değildi. Yani sorabilirdi, Din İşleri Yüksek Kurulu'nu arayabilirdi. Ya bu ne kastediyorsunuz? Yani evet, yani fetvanın dilinde problem var. Onu görüyor ama bu hepimizin ortak sorunlarından bir tanesidir. Yani arkadaşlarım beni bağışlasınlar. Ben Diyanet nöbetinde de buna şahit oldum. En çok tokat yediğimiz yerlerden bir tanesi hep fetvalar oldu.
Alo fetva hattı vardı hatta. Kapattınız galiba.
Kapattım, evet. Yani neden? Çünkü gençleri de kuşatacak, bütün insanları kuşatacak bir dili ortaya koyamadık. Bunu kendime öz eleştiri olarak yöneltiyorum sadece. Bir ilahiyatçı olarak, bir hoca olarak. Bizim, İslam dünyasında da öyle. Bizim oturup bu dili çok daha iyi düzeltmemiz lazım. Ona verilen tepkiler de yani Bir hatayı düzeltirken biz bir hatayı düzeltirken başka bir hata yapmamalıyız. Yani onun için gündeme getiriliş tarzı hakikaten üzücü oldu. Hele depremin ikinci haftasında yani çok yoğun olarak konuşulması, tartışılmasından çok muazzeb oldum. Onu ifade etmek isterim.
Çok da tepki çekti bu arada. Yani biz hep sizde daha önce başka hocalarımızla da yani insanların dinden uzaklaşmaları, işte bazı akımların daha fazla yayılması, dine yönelik tepkiler, dindarlara yönelik, din adamlarına yönelik tepkiler.
Ama o fetvadan da böyle bir çıkarımda bulunmak, ben tekrar tekrar okudum, böyle bir çıkarımda bulunarak paylaşmak doğru değildi. Onu tekrar tekrar ifade etmek isterim. Doğru değildi yani.